Şimdi tabi o zaman iktisadi kaileler, iktisadi problemler bu derece insanları meşgul etmiyordu. İnsanlar daha ziyade efendim birbirlerine sosyal bağlarla çok daha fazla bağlıydı. Şu anda adeta bunların kültür bağlarının, sosyal bağların yerine ekonomi indirgendi. Yani olayı biz tamamen sanki maddeleştirdik. Çok imkanlarımız olmasına rağmen hiç imkanımız yokmuş gibi konuşuyoruz. Ben de buna samimi olarak konuşuyorum ve hayret ediyorum. Yani şu anda çok ciddi bolluklar var, kim ne derse desin. İstanbul trafiğinde yola çıktığınız zaman gideceğiniz yere saatlerce gidemiyorsunuz. Caddeler tıklım tıklım otomobil dolu. Yani dolmuş, taşıyor. O halde açlık tehlikesi diye bir olay yok. Ama konuşuyorsunuz sanki herkes aç. İşin de bu tarafı var. Bu gösteriyor ki insanlar manevi bağlardan ziyade iktisadi bağlara artık daha fazla ilgi alaka duyuyorlar. Yani değer ölçülerimiz sanki değişir gibi. Bunu tabii bu hali yaşayan yaşlılar geçmişteki insani değerleri önde göremedikleri ve de bulamadıkları için ah diyor eski Ramazanlar. Ama işin ardını biraz ortaya korsanız yani eski bağların kalmadığını ifade edeceklerini göreceksiniz. Ben şahsen olayı böyle görüyorum.